Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz arkadaşlar ee, resim çelengi yapacağız.
Ne siz resim çelengi değişti. Allah'ım ya Rabbim.
Ve burada <laughs> arkadaşlar karşımızda ee, kağıtlar var.
Arkadaşlar burada K S V'mizde kağıtlar var. Bak bunları da açık bırakmış.
Katlayamadım, tamam mı?
Harbiden pes pes vallahi pes.
Katlayamadım.
Katlayamadım diyor ya. Videoyu başlayıp başlatana kadar ayarlasaydın.
Üf, hadi. Hadi taş kağıt makas yapalım hadi.
Arkadaşlar buradan da dokuz dakika tutacağız.
Evet hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ah, ben başlıyorum. Sinir ediyorsun valla.
Ah.
Ee,
Bu benim boyam mı? Pastel boya var arkadaşlar. Nasıl yapacağım?
ben seçtim.
Şans.
B B. Seninkini de ben seçiyorum. Çünkü ben kazandım.
Hayır.
Şöyle.
Ben büyük kağıdı istiyorum ya, sana ne?
Bunu mu?
Evet. Araba. Çok şanslıyım.
E büyük kağıtın, büyük kağıt demek ki sen biliyorsun arabayı. Hayır.
Ya büyük kartlardan istiyorum Allah Allah. Ya ben onu nasıl çizeyim Allah Allah.
Bu ne? E sen yazmışsın.
Ee, bırak şunu ya. Bir şey anlaşılmıyor zaten.
E sen yazmışsın Allah Allah.
İlk araba çıktı, arabayı getir.
Vallahi sen kendine göre şey yapmışsın ha.
Ana. Kuşlarımız nerede?
Arkadaşlar benimki ev.
Abi.
Göremiyorsunuz tabi. Sus be, hadi söyle.
Neyi? Araba işte, araba.
Elindekini. Arabayı yapmıyorsun ha Adiş. Arabayı sen e, şey yapmışsın.
Hadi buradan bir tane seçiyorum. Hmm.
Arkadaşlar gerçekten e, yoksa bana neden büyük kağıdı ver, ver deseydi, demek ki bunun içinde e, yazını biliyor ki bana onu ver dedi.
Ee, hangisi? Bunu seçiyorum ben. Heh. İnşallah kolay bir şeydir.
Ne?
Bu ne Allah aşkına? Hediye kutusunu ben nasıl çizeyim?
Bana ne?
Oynuyor ya.
Ya bana dev çıktı. Şuradan hemen süreyi ayarlıyorum arkadaşlar.
Dur ben bir çizimini yapayım ben. E, bilmiyorum daha tam yapmasını.
Hayır, süreye göre.
Ya yamuk mamuk olur.
Ya hayır, süreye göre ya.
on dakika olsun. Ne olur.
E oldu.
Ya on dakika ne olur.
on dakika elli dokuz saniye.
Ee,
Ya ne yapıyorsun ya, ben çizemem Allah Allah.
arkadaşlar on dakika otuz altı saniye.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Ya bu çelenk çelenk tamam mı?
Ya ben çizmeyi bilmiyorum ama.
Zaten çelenk değil, çeleğin şeyi bu zaten.
Tamam da ben bir şey şöyle, şöyle bir çizeyim sonra başla.
Hayır.
Ya ne olur Mina.
Hayır.
Ya tamam hadi ya Allah Allah başlat be ama.
Hayır. O kadar ne?
<laughs> Ya başlatsana çizeceğim hadi.
Başlıyoruz arkadaş. bir, iki, üç başla. E sen benden önce başladın.
E, ne yapayım başlasaydı.
Aa bu benim, hayır. Bu benim.
Ya ne yapıyorsun işte mamuk mamuk. <laughs>
Ma <laughs> mamuk mamuk ne ya?
Yamuk yamuk oldu.
Benimki evdi. Ev çizeceğim.
Çek çek kolumu. Kolumu çek. Çizemiyorum zaten.
Şöyle.
Küçük bir şey çizeceğim.
Böyle dev kadar bir şey çizmeyeceksin herhalde. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim evim hazır. Şimdi de boyayacağım. Sadece ben yaşıyorum arkadaşlar bu evde. Arkadaşlar ben bu turuncuyu çok seviyorum. Karanlık gözüküyor, evet.
Bu olmadı ya.
Hayır.
Ya olmadı baksana.
<laughs>
Ya bilmiyorum işte, tamam mı?
Hayır, bunu boyayacaksın.
Ama güzel oldu aslında.
<laughs> Kurdeleyi şeyi yapmış arkadaşlar.
İçine yaptım yanlışlıkla.
Kapağı yok. Kapağı, kapağını yapmamışsın.
Neyi?
Kapağını yapmamışsın hediye kutunu.
Kapağı nasıl oluyor la?
Evet.
Kapağı nasıl oluyor?
Hayır, kopya çekiyor. Buraya bak, süre süre.
Allah.
Süre bitiyor.
Ya bir dur ya, sen nasıl yapmışsın?
Ne biliyorsun? Seni var ya. Hadi süre bitiyor, süre.
<laughs> Kapağı yok.
Kafayı yiyeceğim.
Şu anda yapıyorum.
Yapacaksın zaten.
Dur bakayım sen koy.
Seni var ya. Bakma.
Dur dur dur.
Kolum kaldı.
Bıraktım tamam. Aa baktım valla.
Ay.
Bakayım.
Onu ben alayım.
Tacımı çıkardı. Tamam mı? Süreye. Süre kaç?
<laughs> yedi dakika. Allah seni canını almaya.
Allah belanı. Allah belanı.
Uğraştırıyor beni de ya. Daha hiçbir şey yapamadık. Püh. Huu. Kapatır mısın çeneni lütfen?
Kapatamam şeyimi.
Az kaldı. Evet, şimdi çatısını boyayayım. Bu çok zor boyuyor. Hep bu kolay.
Benimki bitmek üzere.
Neresi bitmek üzere? Benimki bitmek üzere bak. Senin daha çok var. Kahverengi varmış. Kapımı mor yapmak istiyorum.
Dakikaya bak.
beş dakika.
Allah.
Son dokunuşlarımızı yapalım. Benim sadece cam, camlarım kaldı arkadaşlar. Camları
Burada var mı?
Yok.
Ben niye aradığım şeyi bir, bir türlü bulamıyor, bulamıyorum?
Bilmem.
Yeşil nerede?
Bitti! Bitti! Oha, daha karşım yapıyor. Ben oyunda oynuyorum.
O benim için elli dokuz saniye daha ayıracaksın.
Arkadaşlar ama çok güzel değil mi ya? Samsung arkadaşlar. Arkadaşlar bizim diğer kanalımız da arkadaşlar bu, bu telefonda. Oh, dört dakika. Oh. Şöyle oyun oynayayım.
Ben de oynayacağım şimdi, merak etme.
Oh. Oh. Uh.
Yapma!
<laughs> Oh. Oh.
Ya yapma! Yapamıyorum.
Uhu, harika. Ya, oh, azdı kalmış. Oh, oh. Oh.
Yapma.
Uhu. Ben yetiştirebilirsin çünkü daha var.
Kaç?
üç dakika.
Oo, bitti bile. Bitti. Şöyle arkadaşlar. Hediye kutum.
Bu da benim arkadaşlar şirin mi şirin evim. Arkadaşlar e, hangimizinki güzel olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Hii. Arkaya çizmiş ve olmamış, yine ön, ön şey çizmiş. Hii. Arkadaşlar ben tam tamına arkadaşlar beş dakikada Arkadaşlar ben tam tamına beş dakikada bitirdim.
Elim boyu oldu arkadaşlar.
Karşım benden iki dakika sonra bitirdi arkadaşlar. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Buradan sizi öpüyorum.